Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, bugün elimde gördüğünüz bu güzel örneği size anlatmaya çalışacağım. Örneğimizin ismi Türkan Şoray'ın Kirpiği. Şimdi e, ben size gösterme amaçlı olduğu için e, otuz yedi ilmekle iki tane örnek kurdum. Bakın bir, iki örnek kurdum. Örneğimiz on üç ilmekten oluşmakta. on üç bu taraf, on üç bu taraf. Ortalara da üçer tane koydum. Üçer tane ters ilmek koydum. E, iki kenara dört koydum. Birer tane boş aldığımız için boş koydum. Şimdi hanımlar, ben üç buçuk numara şiş kullandım. Bakın otuz yedi ilmek başladım size gösterme amaçlı. Bir sıra düz, bir sıra ters ördüm. Şimdi örneğimizi kuruyorum. İlk ilmeğimi boş alıyorum. İpimi öne atıyorum. üç tane ters örüyorum. bir. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. üç tane ters aldım. İpimi arkaya attım ve on üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, on üç tane düz ördük. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. İpimizi öne alıyoruz. üç tane ters örüyoruz. iki, üç. İpimi arkaya atıyorum. on üç tane düz örüyorum. iki, üç, dört, altı, yedi, on üç. Geriye kalan dört ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Hanımlar, bu aradaki üç tersleri, yani iki kenara dörder tane koydum. Ortaya bir tane koydum. Bunları da üçer tane farz edelim. Kenarları saymıyorum. Bunları isterseniz beş tane de koyabilirsiniz. Şimdi arka sırada bakın tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. dört tane düzümüz var. İpimizi öne atıyoruz. on üç tane ters örüyoruz.
dört tane düz ördüm. on üç tane ters öreceğim. Aradaki üç tane düzü düz öreceğim. Yani tersleri ters, düzleri düz. Bu sırada tamamen bu şekilde örelim. Bakın bir, iki, üç. İpimi öne alıyorum. on üç tane ters örüyorum. on üç tane ters ördüm. İpimi geriye attım. Bakın dört tane düzümüzü de örelim. Örgümüzü çevirelim. Şimdi yine ilk ilmeğimi boş alıyorum. bir, iki, üç tane ters örüyorum. Zamanı geldi. Bakın ilmeklerimizi şöyle çevirerek dört tane ilmeğimi alıyorum. Tekrar şişime, soldaki şişime geriye takıyorum. Bakın bu şekilde. Çünkü dördünü birden keseceğimiz için zorlanmayalım diye. Şimdi bu dört ilmeğimi birden kesiyorum bakın. Keserken bu taraftan doğru keseceğiz. İlkini bu taraftan doğru keseceğiz. Bakın. Biraz zorlanacaksınız ama birkaç kesimden sonra evet, bu şekilde kestim. Şimdi ipimi öne alıyorum. Bakın bir, ipimi öne alıyorum iki, ipimi öne alıyorum üç, ipimi öne alıyorum dört, ipimi öne alıyorum beş. Kalan dört ilmeğimizi ipimi öne alıyorum. Evet, şimdi beşinciyi de yaptım. İpim önde. dört tanesini de bu şekilde kesiyorum. Şimdi ipimi öne alıyorum. üç tane tersimi örüyorum. bir, iki, üç. İpimi arkaya alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bakın ilmeklerimi çeviriyorum. Yani bu dört ilmeğimi sağdaki şişime aldım. Şimdi bakın bu şekilde geri alıyorum. Bakın. Şimdi buradan geriye doğru dört ilmeğimi kesiyorum.
Son sırayı biraz gevşek yaparsanız kesmeniz çok daha kolay olacaktır. İple yaparsanız çok daha kolay yaparsınız. Ben evdeki lif ipimden size model çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi dört taneyi aldım. İpim önde. Bakın bir, ipim önde, iki, ipim önde, üç, ipim önde, dört, ipim önde, beş. İpimi öne alıyorum. Bakın kalan dört ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Pardon, bu şekilde değil, bunları da bu şekilde içeriden dışarıya doğru. Bakın ilkini dışarıdan içe doğru kestik. Örneğimizin sonundakini dışarıdan, pardon içeriden dışarıya doğru bakın. Şu şekilde. Şimdi ipimi öne alıyorum. Kalan dört tane ters ilmeğimi de örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Bakın örneğimizi kurduk. Şimdi arka tarafa çeviriyoruz. dört tane düzüm vardı bakın. iki, üç, dört. İlk ilmeğimi boşaldım. dört tane düzümü ördüm. İpimi öne atıyorum. Bütün ilmekleri, yani on üç ilmeğimi on üçünü de ters örüyorum. Arttırdıklarımı da örüyorum. Bakın. Bir kontrol edelim. Bakın dört tane ilmeğimiz başta vardı. dört düz ilmeğimizi ördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi ipimizi geriye atıyoruz. Kalan, kalan dört ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. on üç tane ters örüyoruz. bir, iki, üç, Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok memnun olurum. Evet, son kalan dört tane düzümü de ördüm. Örgümü çeviriyorum. Bakın ilk sıramızı ve ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi bu sırada ve arka sırada hiçbir işlem yapmayacağız. Yine tersi ters, düzü düz öreceğiz. Evet, dört tane tersimi ördüm. Şimdi on üç tane düz öreceğim. on üç tane düzü ördükten sonra ipimi öne alıyorum. üç tane tersi örüyorum. İpim arkada. on üç tane düz öreceğim. on üç düzümü ördüm, ipimi önde. Kalan dört tane tersi örüyorum. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada da tersi ters, düzü düz öreceğim. Bir sıra daha örüyorum. Bir sıra daha örneğimizi gösterelim. Evet, ben arka sırayı da tamamladım. Şimdi yine örnek kurma zamanı geldi. İlk ilmeğimi yine boş alıyorum. İkinciyi ters örüyorum. Üçüncüyü ters örüyorum. Dördüncüyü ters örüyorum. Bakın ipimi arkada. Dört ilmeğimi bir, iki, üç, dört ilmeği sağdaki şişime aldım. Bakın bu şekilde geriye alıyorum. Kesmesi kolay olsun diye ters olarak geri aldım. Şimdi ilmeklerimin hepsini birden bakın bu şekilde keseceğim. Bu taraftan şişimi sokarak. Biraz zor oluyor ama birkaç tane yaptıktan sonra eliniz alışacak. Evet. İpimi öne alıyorum. bir, ipim önde, iki, ipim önde, üç, ipim önde, dört, ipim önde, beş, ipim önde ve kalan dört ilmeği de bu şekilde keseceğiz. bir, iki, üç, dört.
İpimi öne alıyorum. Aradaki üç tersi örüyorum. Bakın ikinci sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi diğer örneğe geçtik. Bir tanesini tamamladık. Yine dört taneyi sağdaki şişime alıyorum. Daha sonra bakın bu şekilde diğer şişe aktarıyorum ve dördünü birden kesiyorum. İpimi öne alıyorum. beş tane örüyorum. bir, ipim önde, iki, ipim önde, üç, ipim önde, dört, ipim önde, beş. İpi öne alıyorum. Kalan dört ilmeğimizi de bakın bu şekilde kesiyoruz. İpimi öne alıyorum. Kalan dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum ve sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi hanımlar örneğimiz bu şekilde oluşmakta. İki sıra hiçbir şey yapmadan gidip geleceğiz. Örneğimizi kuracağız. Yani iki sıra değil, pardon. Şimdi bu sırayı öreceğim. Düzü öreceğim ve bir daha ters öreceğim. Yani toplam üç sıra hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Dördüncü sırada yani ön tarafında örneğimizi kuruyoruz. Bakın. Şunu tekrar göstereyim size. Daha önceden yapıp hazırlamıştım. Umarım güzel anlatabilmişimdir örneğimizi. Sevgili arkadaşlar, örneğimiz bu şekilde ilerlemekte. Çok basit. Ee, dediğim gibi şu anda ben iki örnek kurdum. Bu iki örnek otuz yedi ilmekten oluşmakta. Siz bunu istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.